Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft, e, Minecraft, ma-, pardon, Minecraft skin nasıl yapılır, yani nasıl alınır onu göstereceğim. İlk işimiz e, şuraya Google'a girmek. Google'a giriyoruz. Şöyle ben gireyim hemen. <coughs> Google'a giriyoruz. Benim böyle size değişik çıkacak. Buraya Minecraft yani Minecraft skin search pardon search search yazıyorsunuz. İlk çıkan yere tıklıyoruz. Minecraft skin search. Ona tıklıyoruz. Oradan e, böyle home home'de şöyle şey çıkacak arkadaşlar. İsimler Roda Steve. Ama ben size home'den tavsiye etmem. En iyisi Browse. Browse'ye girin. Browse'den böyle skinler çıkacak. Ha, arkadaşlar buradan skin'e tabi resmi çıkacak. Buradan e, önlerden diyelim son oyuncuya kayıt olacaksınız. E, önlerden kayıt olmayın. Ben size söylemiştim. Önlerden kayıt olmayın. Last deyin, yani next de demeyin. Last deyin. Burada sonlarda e, skinler çıkacak. Tabi bunlar değil. E, sonra e, iki bin yüz, e, iki bin, e, on iki, pardon, yirmi bin yüz on sekiz filan. Şunları seçebilirsiniz. Diyelim bir tane seçelim. Ee, neyi seçelim? Ee, şunu seçelim mesela. Örnek veriyorum ben. Şunu seçelim. Şunu böyle kopyalayın. Ee, üstüne gelin kopyala deyin. Sonra bunları çıkabilirsiniz. İşimiz yok artık. Sonra buradan e, Minecraft'a girin. Minecraft'ta kopyaladığınız için e, C T L V yapın ve play deyin. Sonra play dedikten sonra Minecraft'ınız açılacak. E, tek oyunculuk deyin. Yeni dünya deyin ve skininize bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, skinim olmuş. Şöyle. Böyle arkadaşlar skinim olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben Alparslan. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.